Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle sahnemizde görmüş olduğunuz modele gerçekçi bir e, havuz materyali oluşturacağız. Bunun bazı parametrelerini size anlatacağım ve renderlarımızda daha gerçekçi görünmesi için bazı ayarlamaları göstereceğim. Şimdi sahnemize geçelim. Öncelikle bu ekrandayken bir interaktif render başlatıyorum. Şu anda havuzumuzda bir kaplama atanmış değil. Bunu durdurdum. Şu an bu şekilde görünüyor. Sahnemde bir tane Dome Light'ım var arkadaşlar. Güneş ışığını kapattım. Sadece Dome Light'ı kullanarak bu havuz materyalini oluşturacağız. Ve Dome Light ışığımızın da bazı ayarlamalarını yapıp su yüzeyine ve suyun aslında bu havuzun zeminine oluşturmasını istediğimiz etkiyi vereceğiz. V-Ray ayarlarımı açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Dome Light ayarlarım bu şekilde. Bir tane H D R atadım ben buraya. Şiddetini de on olarak ayarladım. Sunlight'ı kapatıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte kullanmayacağız. Şimdi kaplamalar kısmına gelip buradan bir tane kaplama oluşturuyorum. Buna pool ismini verelim. Daha sonra ayarlar kısmından Reflection'ı sonuna kadar açıyorum. Reflection I O R değerini de iki nokta iki yapıyorum arkadaşlar. Refraction'ı da sonuna kadar açıp burayı tamamen beyaz hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi şu ana kadar aslında bir standart cam materyali oluşturmuş olduk. Tabii e, suyun buradaki farkı ne olacak? Kırılması ve su yüzeyindeki displacement map'i, uygulayacağımız displacement map'i olacak değil mi fark olarak? Bunun için bakın buradan artı ikonuna tıklayıp displacement'ı aktif hale getirdim. Şimdi bunu açıyorum. Daha sonra buna bitmap olarak bakın burada noise B var. Bunu ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun bazı ayarlarıyla oynayacağız. Öncelikle buradaki hiçbir ayara dokunmadan size kısmını şöyle nokta iki yapıyorum. Biraz daha büyük olsun. Daha sonra buradaki bakın beyaz ve siyah görünen kısımları da biraz daha belirginleştirmek istiyorum. Şöyle biraz daha beyaz kısmını şu an açıyorum. Buradan da siyah kısımları bakın tamamen bu şekilde bir e, simsiyah olmasını istemiyorum. Çünkü bu bizim havuz yüzeyinde gerçek dışı bir görüntüye sebep olacaktır. Bu kısmı havuzun daha düz görünecektir. Bunu istemiyoruz. Bu yüzden biraz daha şöyle bakın bu ayarda bırakıyorum ben bunu. Tamamen simsiyahı görmek istemiyoruz. Bunu bu şekilde bırakabiliriz. Şimdi geri geldim.
Şu an ön izlemede görünmüyor fakat biz havuzumuza uyguladığımızda bunu Interactive Render'da göreceğiz. Sağ tıklıyorum. Apply to Selection diyorum arkadaşlar. Şu anda materyali uyguladık. Fakat şeffaf olduğu için yüzeyde nasıl durduğunu göremiyoruz. Yani büyük mü küçük mü? Çünkü biz buna atadığımız havuz yüzeyinin o dalgalanma efektini yüzeyde göremiyoruz şu an. Bu yüzden bir interaktif render başlatacağım. Gördüğünüz gibi şimdi güneşi kapattığımız için tabii Dome Light yetersiz kaldı. Bunu isterseniz şöyle bir yetmişe çekelim öncelikle. Şimdi biraz daha iyi. Şimdi gördüğünüz gibi havuzumuz pek istediğimiz sonucu vermedi şu an. Bunun için arkadaşlar bakın ben bu yüzeyi görmek istiyorum. Yani atadığımız displacement map'i boyutunu şu anda havuzda algılayamıyoruz. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Bu kaplamaya gelip alt kısımda bakın viewport kısmından texture kısmını custom'a çeviriyorum. Şimdi tabii bunu önce yapmam gerekiyordu. O yüzden bunu tekrar opaklığını şöyle kapattığımda gördüğünüz gibi çok küçük olduğunu görebilirsiniz materyalin. Biz bunu birazcık büyüteceğiz. Ayarlar kısmına tekrar geliyorum. Burada edit kısmından bunu iki yüz yirmi beş yapıyorum. Şöyle biraz yaklaşalım. Gördüğünüz gibi şimdi havuz yüzeyindeki dalgalanmalar biraz daha büyük ve istediğimiz sonucu vermeye başladı arkadaşlar. Tabii bunun değerini biraz daha artırabiliriz. İsterseniz şuradan displacement map'ini bir değil de bir nokta üç yapalım. Biraz daha belirgin olsun. Tabii bu kısımda gerçek hayatta havuzun, e, zemininde aslında suyun bir, e, efektini, bir yansıma efektini görürüz değil mi? Bunu şu anda render'da göremiyoruz. Bu ayarı nasıl yapacağız? Bunu da arkadaşlar Dome Light'ın ayarlarından yapacağız. Ayrıca da V-Ray'in kendi ayarları içerisinde bakın buradan Global Illumination kısmına gelip bunun ayarlar sık kısmına tıkladığımda bazı ekstra ayarlar açılıyor buradan. Caustic olan kısmı aktif hale getireceğim arkadaşlar. Buradaki ayarlara şimdilik dokunmuyorum. Burası bu şekilde kalsın. Bunu tekrar kapattım. Daha sonra bizim kaplamamızın refraction kısmında bir ayar daha yapmamız gerekiyor. Bunun için de tekrardan bakın bu ayar ikonuna tıkladığımda burada çeşitli ayarların açıldığını görebilirsiniz. Buradaki Effect Shadow kısmını kapatıyorum. Bu tiki kaldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi render'ımda su yüzeyinde bir değişiklik oldu. Dome Light'ın, Dome Light ışığımızın caustic ayarlarından bu suyun biraz daha gerçekçi, gerçek hayattakine benzer hale gelmesi için bazı ayarlar yapacağız. Şöyle biraz uzaklaşıyorum. Bakın gördüğünüz gibi e, suyun zeminini göremiyoruz. Yani havuzumuzun zeminini göremiyoruz. Dome Light'ın ayarlarına geliyorum. Bakın aşağıda Options kısmında Caustic. Bakın bu bizim havuzun daha gerçekçi olması için ayarlayacağımız bazı parametreler var burada. Şöyle sırayla buradaki ayarları size göstererek aynı zamanda interaktif render'da da gözlemleyerek değiştireceğiz arkadaşlar. Doğru ayarı bulmak için birkaç tane ayar deneyebiliriz. Bakın öncelikle bunu beş bine çekiyorum. Çok bir şey değişmedi. Altındakini üç bine çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bizim havuzumuz artık daha şeffaf ve suyun yansıma efektini, yani suyun ışıkla birlikteki kırılma efektini zeminde artık görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında yakalamaya çalıştığımız sonuç bu şekilde. Yani tamamen zemini görünmeyen bir havuz değil de bu şekilde suyun da bazı gölgelerinin zeminde oluştuğu, ışığın efektinin oluştuğu bir etki olmasını istiyoruz. Bunun için de bu ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Altıdakini değiştirmeye gerek yok. Bu şekilde kalabilir. Böyle sahneme geliyorum. Şöyle biraz daha yataydan bakıp bir tane render alacağım. Evet, şu açıda bir tane sahne ekliyorum. Daha sonra bir tane test render'ı alıyorum. Bakalım nasıl görünecek arkadaşlar. Evet, render'ımız tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde havuzun suyunu, su kısmını, su materyalini oluşturmuş olduk. Siz de bu şekilde bu yöntemlerle su materyalini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.